Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün koyunu farklı bir yere getirdik. Allah izin verirse çayı burada demleyeceğiz. Arkadaşlar buranın ismi Çelmenler. Koyunumuz şu düzlükte görüyorsunuz. Eski evler var burada. Yeni de birkaç ev yapılmış. Birazdan onları da göstereceğim size. Şimdi çay suyumuzu dolduracağız sarınçtan. Buraya sarınç kurmuş, kurmuşlar. Çocukluğumda hatırlarım. Kuyu vardı burada. Bayağı güzel görünüyor ama. Bulanık değil, güzel. Şimdi gidip çayımızı demleyeceğiz arkadaşlar. Çayımızı koyacağız. İnşallah Allah nasip ederse. Evet arkadaşlar, çayımızı koyduk şuraya. Duvarın dibine güzel bir yere. Sizi bize biraz gezdirmek istiyorum burada. Koyunumuzu görüyorsunuz maşallah düzlüğe dağıldı. Burada ot çok güzelmiş. Buraya gelelim dedik. Dün burayı keşfettik. Karşıda badem çiçeklerimiz var. Şimdi size burayı biraz gezdirmek istiyorum. Şurada güzel eski bir evimiz var. Orayı da göstereyim size. Koca bir ardıç ağacımız var. Bayağı büyük. Onu da göstereceğim. Evet arkadaşlar, burada bir tarih yatıyor. Şöyle boydan alayım. Şu köşe taşlarını görüyor musunuz? Köşe taşlarındaki işlemeyi. Arkadaşlar bunlara bayağı bir zaman harcıyorlarmış eskiden. Düz çıkartmak için çekişle. Şöyle görüyorsunuz. Duvarı kenardan da çekeyim, şöyle görüyorsunuz. Dümdüz. Adamlar bayağı bir emek harcamışlar buna. Normal betonla yapılmış duvar gibi dümdüz. İki katlıymış arkadaşlar burası. Aşağı kat var. Muhtemelen aşağı kat ahır olması lazım. Hayvanların durduğu yer.
Arkadaşlar şu kısım muhtemelen evin lavabosu olması lazım. Yani tuvaleti, öyle diyeyim köy tabiriyle. Taşları görüyorsunuz. Şu ağacı bak, oyuk ağaç bulmuşlar burası için. Enteresan, gerçekten güzel. Şu köşedeki taşlara bayağı bir arkadaşlar, bu ev, bu ev belki dört beş kişiyle üç ayda yapılmış olabilir tahminim. Şu taşları işlemek için iki tane usta, iki tane taş örme ustası, iki üç tane yanında çalışanlar olabilir tahminim. Eskiden öyle kalabalık şekilde birbirlerine yardım ediyorlarmış. Biz ona imece usulü diyoruz. Yardımlaşıyorlarmış. Ta öncesine ait burada arkadaşlar, Roma dönemine ait bile şu karşı gördüğünüz yerlerde taşlar bulabilirsiniz. Buranın tarihi bayağı bir eski. Karşıda da evler var. Orman var şu karşımızda. Şimdi ardıcı ağacına doğru gidelim. Bu büyük ardıcı ağacını da göstereyim size. Bu ev yeni yapılmış. Bu ev yeni. Maşallah burada ot güzel. Dün bir saat geldik buraya. Hayvanlar bir saatte doydu. Bugün çayı burada demleyelim dedik. Çaydanlıkları getirdik. Evet, ardıcı ağacımızı görüyorsunuz. Mehmet Ali var yanımızda. Mehmet Ali de koyunu çeviriyor biz çay demlerken. Gel! Gel! Arkadaşlar ardıcı ağacımız yaklaşık on, on üç metre var. Normalde ardıcı ağacı çok uzun olmaz. Bu civarın en uzun ağacı, hatta gördüğüm en uzun ardıcı ağacı olabilir bu civarda. Çayı burada demlemek isterdim ama koyunu tam olarak göremiyoruz buradan. Şu düzlükteyken koyun görünmüyor. O yüzden aslında Mehmet Ali şurada demlesek olurdu çayı ama koyunu göremiyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar, artık kurumaya yüz tutmuş. Bir tarafı kurumuş. Hala direnmeye çalışıyor ardıcı ağacımız. Manzarayı da görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar, çayımızı yine demledik. Bugün hava biraz serin. Koyun biraz zor duruyor. Ee, farklı video çek diyen olmuş. Arkadaşlar maalesef bu ara dağdayım hep. Allah izin verirse yaylaya göçtüğüm zaman fazla zamanım olacak. Koyunu yalnız güdeceğiz o zaman. Gündüz de zamanım olacak. Gündüz sıcakta koyun evde duracak. Ya da dağda duracak. İnşallah zamanım olacak. Sizlere daha güzel video çekmeye çalışacağım. Farklı konularla, solucan gübresiyle, köyü gezerek, yaşlılarla konuşarak farklı videolar çekmeye başlayacağım inşallah. Ama bu hafta, bir iki hafta boyunca böyle gidecek. Kusura bakmayın. Bugün çayımız da biraz bulanık olmuş. Sarınç suyundan dolayı sarınç suyu bulanıkmış. İyice de kaynatamadık. Yağmur yağacak, koyun durmaz diye. Bugün ne var menümüzde? Arkadaşlar bugün kuzu göbeğimiz var. Biliyorsunuz çok pahalı. Kilosu yüz elli. Mehmet Ali diğer tarafa geçer misin? Kilosu yüz elli iki yüz lira var. Kuzu göbeğinin şöyle göstereyim size. Bugün menümüzde bu var arkadaşlar. Dağdan bulduk bunları. Allah izin verirse şimdi pişirip yiyeceğiz. Şişte pişireceğiz arkadaşlar bunları.
Şimdi şunu şöyle bölelim diye daha. Şimdi bir şey yok.
Tamam, bölsem bir yanda. Çok küçükleri dağılabilir. Onları başka şekilde pişirelim ya. Nasip arkadaşlar, dağda denk geldi. Yalnız bunu herkese tavsiye etmiyorum. Biz alışkınız. Biz küçüklükten beri yiyoruz. Arkadaşlar protein zehirlenmesi yapabilir. Zehirli bir mantar türü değil fakat protein zehirlenmesi yapabilir. O yüzden herkese tavsiye etmiyorum. Bunu da anlatayım dedim. Şimdi burada görenler dağda bulup yiyebilir. Fakat dikkatli olun. Çok protein yönünden zengin bir besin. Etten daha fazla protein var arkadaşlar bunda. Ve etten de daha lezzetli. Ben sürekli yiyorum. Her baharın bu aylarda dağda sürekli bulup yiyorum. Sıkıntı yok Allah'ın izniyle. Mehmet Ali nasıl? Senin için topladım bunları.
Aa yaşa lan emmi.
Mehmet Ali koyuna bakarken arkadaşlar ben de bunları topladım. Allah izin verse beraber yiyeceğiz şimdi. Yeter şimdilik herhalde. Benim çantadaydı.
Şura çok uzak oldu ya. Şöyle bir şey alalım, bayağı köz var. Çayımız güzel olmamış yalnız. Videolarda söylüyordum ayda bir böyle denk geliyor diye. Çayımız bulanık olmuş bugün. Şu muydu benim bardak? Bayağı bir bulanık olmuş. Fazla kaynatmadıydık. Evet arkadaşlar, sucuklarımızı kızarttık.
Sucuk mu?
<laughs> Sucuk nereden geldi aklıma? Hep sucuk pişirince. Bugün göbek, kuzu göbeğimizi kızarttık, görüyorsunuz. Maşallah ne güzel oldu. Biraz daha var. Onları da şişe koyacağız. Hadi Mehmet Ali, hani ekmek?
Yok yok.
Arkadaşlar bugün video kısa olabilir de videoyu uzun tutmaya çalışmamın sebebi e, aynı zamanda virüsten de fazla bahsetmiyorum. İnsanlar zaten canı sıkkın. Bütün herkesin derdi o. İnşallah Rabbim kurtarır bir an önce virüs belasından bizleri. Her gün dua ediyoruz, merak etmeyin. Biz de sadece burada dışarıya çıkıyoruz. Dağa, eve, başka bir yere gitmiyoruz. Videoyu uzun tutmamın nedeni insanlar evde sıkılıyordur. Daha uzun böyle canı sıkılmasın, daha fazla zaman geçirebilsin diye videoyu uzatmaya çalışıyorum. Çok fazla konuşamıyorum ama yine de manzara eşliğinde biraz uzun olsun video diyorum. Yani uzun tutmamın sebebi bu. Bugün belki kısa olabilir, yağmur yağacak gibi. Yağmur çisemeye başladı. Çay hemen içip kaçabiliriz buradan. Nasıl paşam? Dalga geçme bak. Arkadaşlar ben de bir senedir işte geçen bahardan beri yemiyoruz bunu. Birkaç tane geçen gün bulduyduk. Bir bakalım tadına nasıl. Benim bildiğim etten güzel arkadaşlar. Bayağı da özledim. Oo. İşte hayat bu ya. Arkadaşlar bizim işte mutluluğumuz bu ya. En büyük mutluluklarımızdan biri.
Bazı insanların her şey elinin altındadır, mutlu olamaz ama bazı insanlar da küçük şeylerden de mutlu olabilir. Bunu ben bulduğum zaman bile dünyanın en mutlusu olabiliyorum. Hani kendimi öyle hissedebiliyorum. Bizim de mutluluğumuz böyle. Koyunları doyurduğumuz zaman, dağa çıkabildiğimiz zaman, sağlığımız, sıhhatimiz yerindeyse mutluyuz. Rabbim herkese mutluluk nasip etsin. Sağlık, sıhhat nasip etsin diyorum. Çıkar onları da bir daha yerleştirelim. Değil mi? Güzel abi. Bu kalın mı biraz daha parçalar?
Hı. İçinde bir şey olmaz.
Yok bir şey olmaz ya. Bu biraz daha hava ısındığında oluyor. Bunları kesmeden de attım arkadaşlar. Biraz küçük olduğu için parçalanır diye. Sadece şu topraklarını alsaydım iyiydi. Topraklı topraklı yiyeceğiz Mehmet Ali.
Bir şey olmaz.
Ne oldu, duruyor değil mi?
Vallahi koyunu iyi hallettin ya.
Ya şey bir taraftan vurunca öbür taraftan şey yapıyor, dağılıveriyor. Yatmaya başladı, doydular artık biraz da ondan. Maşallah ot çok güzel arkadaşlar burada, o gittiğimiz yerden daha iyi. Belki artık buraya gelebiliriz her gün. Burada zaman geçirebiliriz. Onlara küçük bir şey yapsak mı? Parçalar onlar.
Şunlar bir bakayım. Tam pişmemiş.
Pişmiş pişmiş o.
Nasıl?
Anallaştı mı tamam ya. Şu küçükler o dünden kalanlar mı?
Hı.
Koyunun yayılışını da göstereyim arkadaşlar size biraz şöyle. Manzarayla beraber. Köpeklerimizi de gösterelim oğlum. Aferin Cesur.
Badem çiçeğini de göstermek istedim arkadaşlar. Maşallah ne güzel çiçeği açmış. Görüyorsunuz, yaklaşalım biraz. Yeni yeni çiçekleri dökmeye başlamış herhalde. Çok güzel ya. Çay demlediğimiz yerde karşıda şu evlerin orası. Tamam. Mehmet Ali kuzu göbeğine doymadı. Biraz daha bul gel diyor ama çok yersek kafa ağrısı yapabilir. Kafa dönmesi yapabilir. Hala göbek bul gel diyor. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, biraz daha kuzu göbeği aramaya devam ediyorum. Mehmet Ali koyunda şu an. Ormanı görüyorsunuz. Kuş sesleri var. Biraz yukarıya çıkacağım, ondan sonra bakalım nasip bulabileceğiz mi? İlk öncekileri çekmeyi unutmuşum. Bulabilirsem yerinde de göstereceğim size. İnşallah. Orman başka arkadaşlar ya. Ormanın şu sessizliği var ya, bazen ürperirsiniz. O sessizlik sizi ürpertebilir. Çıtırtılar sizi ürpertebilir ama Yüce Rabbim hiçbir hayvanı insana zarar versin diye yaratmamış bence. Dağdaki bir hayvanın eğer bölgesine girip tehdit edecek unsur olmazsanız, yani onu korkutmazsanız ya da geçeceği yöne gitmezseniz hayvan size zarar vermez arkadaşlar. Mesela ben üç tane kurt denk geldi karşıma, silah da yoktu. Tek başımaydım. Onları görünce yönümü değiştirdim. Tabii bir yandan da etrafımda ağaç aramaya başladım. Hani çıkacak. Tedirgin oldum bayağı. Fakat ben yönümü değiştirdim. Onlar da yönünü değiştirdi. Gittiler. Bu yüzden siz eğer tehdit unsuru oluşturmazsanız hayvana, gideceği yöne aynı yöne gitmezseniz, üstüne doğru gitmezseniz bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Ayı da var dağlarda ama ayı hiç tek gelmedi. Domuz çok tek geliyor. Domuz hemen hemen iki kere çıktığımda bir kere denk geliyor yani daha. Burada biraz yamaç var. Kapatayım kamerayı. Evet arkadaşlar, bir tane buldum. Şöyle göstereyim. Bulması bazen gerçekten çok zor.
Şu an burada arkadaşlar ama görükmüyor bakın. Taşla beraber gizlenmiş. Toprakla zaten rengi aynı. Bakın taşı çektim. Görüyorsunuz. Maşallah. Bazen böyle taşla beraber gizli oluyor. Bulması bayağı bir zor oluyor. Tabii biz yıllardır arkadaşlar ben topluyorum kendim. O yüzden bize o kadar zor değil de bir de yerlerini biliyoruz, hangi bölgede çıktığını. O da önemli. Hani her yerde ararsanız bulamayabilirsiniz. Bir, bir yerde çıkıyorsa muhtemelen bir sene sonra aynı yerde tekrar bakarın bulabiliyorsunuz. Dediğim gibi tekrar tekrar hatırlatıyorum. Arkadaşlar çok protein bakımından zengin bir besin. O yüzden yerken dikkatli olun. Fazla yemeyin ya da önceden bilmiyorsunuz, bilmiyorsanız hiç yemeyin diyorum ben. Gerçekten ağır bir besin. Zehirleme ihtimali var her zaman. Protein zehirlemesi yapması ihtimali var. Biz alıştık artık. Biz hep yiyoruz. Sıkıntı olmuyor. Hatta benim bile kafam dönüyor azıcık şu an. Az önce yedik bayağı bir. Burada yeni çıkmaya başlamış arkadaşlar burada. Geçen sene otuz kırk tane bulmuştum burada. Yeni birkaç gün içinde çıkmaya başlamış. dört beş gün sonra buraya tekrar geldiğimde Allah izin verirse daha fazla bulurum. Evet arkadaşlar, oradan başka bir bildiğim yere geldim. Başka bir ormana geldim. Dur Kupay. Kupay'ı da alıştırmaya çalışıyorum. Merak ediyorum şimdi. Bayağı bir koklattım, alıştırmaya çalışıyorum ama henüz alıştıramadım. Şurada görüyorsunuz göbeğimizi. Yeni çıkmaya başlamış arkadaşlar. Taptaze. Burada iki tane var. Bir tane de yukarıda gördüm. Daha fazla olabilir burada. Burası geçen sene de bulduğum yer arkadaşlar. Bu çok küçükmüş. Bunu almayacağım. Bayağı küçük bu. Şöyle göstereyim. Oğlum sen de mi arayacaksın lan göbek? Bakalım bakalım daha var mı? Evet arkadaşlar. Şu an zirvedeyiz. En tepedeyiz. Köyün üstünde. Çayımızı içtik. Yağmur başladı. Koyunu artık eve doğru yönelteceğiz. Akşam da yanaşıyor. Gel oğlum. Mah mah mah. Gel oğlum. Mah mah.
Bak bak bak. Köpeklerimiz de diğer köpeklere yaklaştı. Gel oğlum. Bak bak bak. Kapattılar bak. Arkadaşlar hava mis gibi gerçekten. Toprak kokusu dört beş gündür yağmıyordu maşallah. Çok güzel bereketli yağıyor. Karşı dağları görüyorsunuz. Duman, boran. Hafif ıslanmaya başladık ama hava sıcaklığı iyi. Koyun da çok güzel yaylıyor maşallah. Şöyle göstereyim. Ay maşallah. İnsan bir daha aşık oluyor arkadaşlar doğaya. Bir kez daha böyle bu toprak tütüsünü duyunca bir kez daha aşık oluyor. Bilmiyorum ya, ben çok seviyorum aşırı şekilde doğaya, hayvanları. Kuzum, anneyi, anneni mi bulamadın sen? Yay! Biraz da telefonum iyi çekse manzarayı daha iyi göstereceğim size ama bu kadar artık idare edin. Köyümüz şurada arkadaşlar, aşağıda. Videoyu burada sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Rabbim virüsten herkesi korusun. Allah yardımcısı olsun herkesin. Hasta yatanlara sağlık, şifa versin. Amin. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Başka ne diyeyim bilmiyorum. Kendinize iyi bakın.